Başkanım, kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Emrullah Erkuş, 1973 Çankırı Ilgaz doğumluyum. 51 yıldır Esenler'de ikamet etmekteyim. Bu 51 yılın 45 yılı Nene Hatun Mahallesi, 6 yılı da Fevzi Çakmak Mahallesi'nde yaşamaktayım. Evli, iki çocuk babasıyım. Esenlerliyim.
Peki AK Parti Esenler olarak neler yapıyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Tabii AK Parti kurulduğu zaman kurucu yönetim kurulu üyesi olarak göreve başladım. Akabinde 2004 yerel seçimde belediye meclis üyesi olarak devam ettim 2009'a kadar. Onun akabinde partimizin çeşitli kademelerinde görev almaya tekrar devam ettim. 2020'de tekrar geldik kongreyle. 2023'ün son haftasında ilçe başkanı olarak görevimize devam ediyoruz. AK Parti ne yapıyor derseniz Esenler'de çalınmadık kapı bırakmıyoruz. Hasta ziyareti, düğünler, cenazeler, STK'lar, 800'e yakın STK'mız var. Her birinin kapısını çalıyoruz. Onlarla hemhal oluyoruz. Dertlerini paylaşıyoruz. Sevinçleri varsa sevinçlerini paylaşıyoruz. Yani AK Parti demek güzellik demek.
Başkanım, şu anda bir kongre sürecindesiniz. Kongre süreci hakkında üyelerinize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii bizim kongrelerimiz bir düğün havasında geçer. Normaldir, doğaldır. Lakin o düğünde yani herkes olur. Ben de buradan bütün Esenler halkını davet ediyorum kongreye. Bütün teşkilat mensuplarımızı davet ediyorum. O gün düğünümüz yani AK Parti'nin düğünü kongre. Mesaj bu yani.
Peki son olarak eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Tabii Türkiye son zamanlarda zor bir süreçten geçiyor. Bu sürecin anahtarı birlik ve beraberlik. Siyasetin üstü de zaten Cumhurbaşkanımız Devlet Bahçeli Bey. Diğer partiler de olsun, birlik beraberlik olsun, kardeşlik olsun. O amaçta gidiyoruz. İnşallah Rabbim birliğimizi daim eder.
Teşekkürler başkanım.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.